Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu Çin ürününü deneyeceğiz. Hatırlarsanız birinci bölümde çiğ balıklı kurutulmuş çiğ balıklı bir tane sushi yemiştik. Şimdi sırada bundan var. Bakalım tadı nasıl.
Açalım mı?
Yanına da olmazsa sushi aldım. Şöyle. Hadi açalım. Ana güzel gözüküyor aslında.
Bunu sana
Bakalım sushi gibi miymiş?
şunu şöyle altına yayalım mı kanka?
Yayalım. İstersen yayalım. Sadece bir şey
Bence dağıtmadan şuradan açalım.
bence de. Bence de.
Ver. Ver.
Ye.
Oo, dur dur dur, dağılıyor, bir saniye bir saniye bir saniye. Biz bunu yanlış açtık abi, biliyorsun değil mi aşkım?
Hı hı.
Şimdi bu dağılma ihtimali çok yüksek.
Aha.
Oo, dur bir dakika, bırak şimdi. Abi bu nasıl yeniyor ya?
Harbiden bu nasıl yeniyor?
Abi yanlış açtık da o yüzden böyle oldu bu.
Arkadaşlar yeni bir tane alacağız.
He, alacağız. Dur şimdi, dur şimdi, bekle sen, bırak pirinci.
Bence anne.
Ha, koy bunun üzerine şimdi, sar bunu.
Nasıl saracağız? Ha, tamam. Sonra şöyle o böyle. Sonra
Neyse, bir yerinden ısır artık.
aman. Hadi yiyelim.
Bunu da ısırayım, getir.
Bu yaprak ya. Neyse güzel.
Hiç okumadık yani hepsini.
Anne kağıt gibi tadı var.
Yosun oğlum mu?
Yosun mu? Arkadaşlar çok güzel.
Getir bakayım, ben de tadına bakayım.
10 üzerinden kaç veriyorsun?
10 üzerinden 5'i.
Ben de sana sushi hazırlayayım mı? O sırada.
Hazırla. Başka istediğiniz ürün varsa deneyebiliriz.
Getir istersen onu koy buraya. Şimdi sen sushi'ni ye, ondan sonra devam edersin. Ne dersin? Kaan tuttun lan.
Onu.
Aç ağzını. Tamam tamam tamam, sakin ol. Yalnız çok iyi tutabiliyorum şu an. Çok mutluyum. Şunu bir denemek istiyorum. Allah kahretsin. Ayranımız yok içmeye, sushi. Dene sen de. Ben bir
Arkadaşlar benim en nefret ettiğim şu anda sushi olabilir. Allah. Sürekli kayıyor. Yok.
Dur ben Ya bırak, öyle olmaz.
Tövbe.
Şöyle tutuyorsun bak. Şu parmak şöyle olacak. Şu an ben de yabancısıyım. Aç ağzını. Chopstick.
Ama sanki bir iki yiyişim <coughs> bir iki seferden sonra öğrenecek gibiyiz bence. Sence?
Bence de.
Bak hatta böyle bile yiyebiliyorsun yani. Al elini. Ağzındaki bittikten sonra ye. Sushi mi güzel bu mu?
Sushi daha güzel.
Sushi daha mı güzel? Bu çok yoğun değil mi?
He.
Tavuk pilav yiyormuş gibi.
Bir de yosunu çok kötü.
Bir daha yer misin peki?
Yerim ya.
Yer misin?
Ziyan. He.
Şu iyi duruyor. Bundan yemek ister misin?
Hı. Anne nasıl tutuyorsun ya?
Biz Çinliyiz, Çinli. Türkiye'ye yeni geldik kardeş.
Hı.
Daha dün geldik Türkiye'ye biz. Benim dedelerimin dedesi Türkiye'de yaşamıyordu. Çin'de yaşıyordu.
Anne suratını gösterir misin? Çinli gibi. <laughs>
<laughs>
Arkadaşlar burada wasabi sosu diye bir şey var. Ama bunu yemeyeceğiz. Çünkü bunun tadı iğrenç. Çinliler bunu nasıl yiyorsa yiyor. Çöp. 185 mi?
Sen orada sushi ye, ben gidip tavuk burger yiyeceğim.
Ya.
O küçüklere şişi direkt şey yapabilirsin kanka, çöp şişi.
As.
Heh, öyle. Sos.
Anne, okula şey getirmek yasak mı ya?
Hı.
Sushi. Yasak mı? Değildir be. O zaman ben okula götürürüm. İkinci sınıfta.
Şey, ikinci sınıfta
Yasak mı?
öğrenci olunca götürürsün. Çünkü bu çabuk bozuluyor ya, balık ya bu.
Hı.
Zehirlenirsin. Hemen yemen lazım.
Zehirlenirim.
Yani hani mesela okula gidiyorsun ya.
Hı.
Böyle işte birkaç saat böyle dayanmaz.
Ana.
Olsun. Yine piknik piknik yaparsalar ben piknikte getiririm sana sushi. Yiyeceğim mi hamburger?
Allah bilir kaç tane sushi yedim. Bundan yedim, bir de bundan yedim. Akşam yemeği yemem artık.
Midem bulandıysa zorlama.
Yok ya. Sadece sıcaktan terledim o kadar. Oo, yeni mantık.
Ne oldu? Daha düzgün yemek.
Anne, sadece et yiyeceğim.
O yengeç bacağı.
Ne?
Yengeç bacağı. Şimdi tadına bakman güzel mi?
Anne biliyor musun yengeç bacağını koparırsan yengeç bacağı geri bacak yapabiliyormuş bir günde.
Hı. Nasıl tadı?
Tadı yok. Evet.
Aa.
Hı. Şimdi yediğimiz bu sushi'nin bir yerini yiyeceğim.
Yosun.
Yosunu yiyeceğim. Lezzetli, lezzetsiz. İstediğini ye sana dünya.
Şu üstündeki balık yumurtası. Havyar.
Ananı.
Vallahi balık sevmeyen sen balığın her şeyini yiyorsun ha.
Lezzetli, lezzetsiz.
Ne bakıyorum? Lezzetli, lezzetsiz.
Son kararım mı hamburger yemeyeceğim mi?
Normalde ben
Doydun mu? Hadi kapat.
Arkadaşlar bay bay, kocaman sushi yedim, şu anda karnım bir şey almıyor, bay bay.